Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Metin2 karakterimizin sayfa görevlerini tamamlayacağız. Umarım videoyu beğenirsiniz. İstiyorsanız hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu an oyunumuzdayız. Ben seyyar satıcıdan başlıyorum görevlere. <clears throat> Hemen görevi aldık. Devam diyelim. Bizden 20 tane bir sürü görev var. 20 tane gümüş kılıç istiyor bu arkadaş. Hemen gidip kılıcımızı alalım. Geri gelelim. Çok hızlı olmamız lazım. Çok hızlı olmamız lazım. Video uzun sürmemeli. Oh, burada da görev var. Geç geç geç. Olmaz. Binler demir var. Bunlarla gerçekten uğraşamam. Çıkalım hemen markete aç. Gümüş kılıç çık oradan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Kesin eksik çıkacak. Gidiyoruz. 5, 10, 20. Yok, çıkmayacak. Çıkmayacak, çıkmayacak. Kılıçları aldın. O zaman diyor ilk sayfayı ara. İlk sayfa nerede? Seyyar satıcı bu anıtının eski bir sayfa gördü. Yazını git de hemen ilk köyde. Heh, birinci köyde. <clears throat> Hemen gidelim birinci köyümüze. Evet arkadaşlar, birinci köyde bulunan anıtımıza geldik. Hemen şuradan anıtımıza tıklıyoruz. Anıt burada. Ah işte sayfa diyor. <clears throat> Evet, sayfamızı aldık. Gidiyoruz köyümüze. Evet, Uriel ablamıza geldik. Hemen tıklıyoruz. <clears throat> İlk sayfayı götürdük Uriel'e. Bakalım neler verecek. 1K tecrübe, 1M tecrübe verdi. 50.000 yank. Tanrıçanın gözyaşı. Evet arkadaşlar, ikinci sayfayı bulmamız için avcıya gelmemizi söyledi. Avcı kimdi lan? Pardon, baltacıyla karıştı. Neyse, buna da bir görevimiz vardı. Onu da vereyim. Soktu baltamı tamir. Lan al baltanı getirdik. Al şunu ya. Lan baltanı getirdik. Al, heh. Tamam. Şimdi Yangshin'e gidiyoruz. Yangshin, Yangshin. Nerede lan bu? Burada. Gidelim hemen. Evet, Yangshin'den ne diyeceğiz lan? Oğlum var ya, görevler çok karışıyor ya. Kaçak görevi evet yapacağım. Eski sayfalarım arıyorsun falan filan. İkinci sayfayı ara neredeymiş? Elit Ork büyücülerden. Elit Ork büyücülere gidiyoruz hemen. Evet arkadaşlar, Elit Ork büyücülere geldik. Hemen yakalım keskinliğimizi. Kafalarına kafalarına dalalım bunları. <clears throat> Aha, hemen çıktı. Vay be, birinci seferde sayfa çıktı. Evet arkadaşlar, ikinci sayfamızı çıkardıktan sonra oraya geldik ve ikinci sayfamızı teslim ediyoruz. <clears throat> Falan filan filan falan. Ne aldığımızı göremedik. Neyse. 3. sayfa için nereye gidecekmişiz? Sonraki Hava Tapınağı'nda bulabilirsin. Tapınağa gideceğiz. Hadi tapınağa gidelim. Evet arkadaşlar, 3. sayfa için diyordu ki kibirli karanlık fanatik kes. <clears throat> Geldik tapınağa. Kesmeye başlayalım şuradan. Bakalım burada da bir ilk seferde çıkarsa var ya, of çok efsane şeyler olur ama çıkmadı maalesef. Çıkmadı, çıkmadı, çıkmadı. Kesmeye devam edelim bakalım neler olacak. Neler olacak. Hop çıktı. Evet, Uriel'e geldik. Verelim 3. sayfamızı da. <clears throat> 4. sayfa yok şöyle. Kimi keseceğiz? Anıta diyor, anıta. Yok çölündeki örümcek zindanındaki anıta. Evet arkadaşlar, ünlü Va anıtına geldik. <clears throat> Şimdi buradan bunu alacağız. Ne diyor? Devam edeceğiz. Evet, bir sonraki anıtı bulacağız. Yani devam etmemizi istiyor burada. Hadi devam edelim. Ve arkadaşlar bir sonraki anıt olan su anıtına geldik. Şimdi buna da tıklıyoruz. Tıkladı ve sayfamızı bulduk. Şimdi bu sayfamızı hemen Uriel'e götürelim. Evet arkadaşlar, Sayın Uriel'e geldik. Şimdi buraya verelim bakalım sayfamızı. Dördüncü sayfamıza verdik. Maymunlar falan filan 2000 tecrübe. 2 milyon. Esrarengiz insanlar diye bir görev verdi. Yüzbaşıya git ve olup biteni öğren diyor. Yani buradan yüzbaşıya gitmemizi istiyor. Bakalım ne diyecekler. Acaba. Acaba, acaba. Evet. Yüzbaşına geldik. Köydeki yabancılar. Nakajima ile devam et diyor işe diyor. Tamam abi, devam edelim. Evet arkadaşlar, Nakajima amcamızın yanına geldik. Amcamız burada ne yapıyor bilmiyorum. Dağlara bakıyor. Geldik. Köye gelen yabancıları taşıyor musun? Ne diyor ya? Bizden vahşi yüzbaşı kesmemizi istiyor. Evet, vahşi yüzbaşı öldüreceğiz arkadaşlar 5. sayfa için. Evet arkadaşlar, uzun uğraşlar sonrasında bir adet yüzbaşı bulduk. Hadi bakalım keselim, neler olacak. Neler olacak göreceğiz şimdi. Kalkanımız buradaymış. Ne oluyor lan? Oha, vurulmuyor sandım ilk başta ama vuruluyormuş. Vallahi keselim çok uğraştırdı ya. Gerçekten sabah bulamadım. Videoyu gece çekmeye devam ettim. Hani boştur falan diye. Gerçekten de boş. Hadi be. Ulan çıkmadı ya. Çıkmadı be. Evet arkadaşlar, sinsi sinsi vahşi yüzbaşına daha yaklaşıyoruz.
Hadi bakalım bunda çıkacak mı ya? Şu görevi de açayım da. <clears throat> Ne olur ne olmaz. Hadi bakalım devam edelim. Kime dalıyoruz? Vahşiler karıştı. 2 saatte kesiyoruz. Ne eziyiz la biz. Hadi. Ulan. Ulan çıkmadı lan. Lan çıkmadı lan. Evet. İleride bir vahşi yüzbaşı daha var. <clears throat> Onu da keseceğim. Bakalım bu 3. Üçüncüden olacak. Kafasına kafasına vuralım. Kardeşim bu nasıl bir iş lan? İçindeyim öyle kesiyorum. Oyunda bir bug mu var? Hayırdır ya? Niye sürüklenmiyor? Vurunca yerinden gitmiyor. Ne oluyor lan? Allah Allah. Allah Allah. Bak yine çıkmadı bak. Abi sürüklemiyor, ondan mı çıkmıyor? Ne oluyor ya? Evet arkadaşlar, ufukta vahşi yüzbaşı göründü. <clears throat> Çok yoruldum ya. Sarıların ikinci köyüne gittim. Yüzbaşını bulamadım. Belki kimse yoktur diye. Bokşung'a gittik. Ya niye içine giriyor? Bukta mı kalıyor? Ne oluyor? Allah Allah. Ulan. Aha. Yüzbaşına rapor ver niye yazdı lan? Ya sayfa mayfa çıkmadı ya. Evet arkadaşlar. Bir yüzbaşı daha çıktı orada. Ah. Alalım bu sefer görev açalım. Az öncekinde görev açmadık ama. Dur bakalım. Vuruyoruz kafasına kafasına vuracağım. Vuracağım. Bunaldım artık. Hadi. Hadi artık. Lütfen. Yalvarıyorum. Hadi. Hadi. Ne oldu? Hiçbir şey. Kahretsin. Arkadaşlar evet. <clears throat> Yüzbaşı duruyor orada. Gidelim keselim şunu. Bu sefer hiç skill atmayacağım. Sadece düz vuracağım. Ne yapalım? Totem yapalım biraz. Ne olacak? Denemekte fayda var. Gerçekten yoruldum. Hadi lütfen. Çık artık ya. Çık da gitsin, bizi de uğraştırma artık. Derken çıkmadı. Yine çıkmadı. Kahretsin, yine çıkmadı. Evet arkadaşlar, bir yüzbaşı daha buldum. Bunu öldürmek için yanına doğru gidiyoruz. Bu sefer skill mikil ne var ne yok her şeyi kullanacağım. Zaten pek skillim de açık değil de. Büyük çözüm atayım ne olur. <clears throat> Of hadi ya. Vallahi çok bunalttı artık. Kaç tane kestim. Bak ya, bunda da vermedi. Bunda da vermedi, vermedi. Vermedi, Allah kahretsin. Koskoca 77 level adam nelerle uğraşıyor. Arkadaşlar bu öldürdüğüm kaçıncı yüzbaşı bilmiyorum ama bakalım ne olacak. Almaya devam. Evet. İnşallah bunda çıkar. Gerçekten çok yorucu oldu, çok yorucu oldu, çok yorucu oldu. Hadi oğlum. Çıkar sayfayı artık ya. Vallahi verdi. Oh be. Evet arkadaşlar, sayfamızı oraya ablamıza getirdik. Pardon, amcamıza, dedemize, ninemize artık neyse. Ve 2M falan filan tecrübe verdi. 6. sayfada örümcek zindanındaki pençeye mi gidiyoruz? Yani bir anıt var. Hadi onu da yapalım. Evet arkadaşlar, anıtımıza gelmiş bulunmaktayız. 2 tane taşı üst üste koymuşlar. 4 tane mi artık neyse, bunu anıt demişler. Alakaysa. Neyse sayfamızı alalım, biz işimize dönelim. Evet arkadaşlar, sayfamızı Uriel amcamıza getirdik. Verelim hemen. Evet. 3M şey verdi. Şimdi ne yapacakmışız? Yuhuan'a gidiyoruz. Hadi bakalım. Evet. Yuhuan'a geldik. Ondan sonracığıma çöl haydutları diyor. Çöl haydutu kesmeye gidiyoruz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. İleride bir haydutumuz var. Hemen açalım keskinliğimizi. Keselim onu. Kesmeye başlayalım onu. Bakalım ilk seferde verecek mi ya? Yüzbaşı çok uğraştırdı bizi. İnşallah bu da öyle olmayacak. Gerçi bu olsa bununla gerçi evet olmadı. Evet, bir çöl haydutu daha burada var. Hemen onu da keselim. Hemen onu da keselim. Hadi bir ikinci seferde ver bari. Bizi çok uğraştırma haydut, hadi. Sen ver kardeşim, hadi be. Hadi. Maalesef arkadaşlar, maalesef. Bir başka haydut daha bulduk. Bunu da kesiyoruz. Hadi bakalım. İnşallah bundan bir umut var. Bence. <clears throat> Hadi be öl. Ulan bu da vermedi ya. Vay arkadaş şansımıza ya. Evet arkadaşlar, slotsuz bir haydut bulduk. Slot yok nedense. Belki bundan çıkar ulan. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Deniyoruz. Deniyoruz, deniyoruz, deniyoruz. Bakıyoruz. Deniyoruz, deniyoruz. Evet.
Ulan ölmedin mi sen daha ya? Yok arkadaş, çıkmıyor. Evet arkadaşlar, bir haydutumuzu daha bulduk. Kafasına kafasına vura vura onu öldüreceğiz. Bakalım çıkacak mı sayfamız? Fakat deniyoruz. Deniyoruz, deniyoruz, deniyoruz. Evet hadi. Öl be öl. Vallahi çıkmadı. Derken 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 hemen yanında bir haydut daha çıktı. Hemen keselim bunu da. Hemen keselim. Hemen hemen hemen. Hemen hemen. Hemen hemen. Hadi öyle oğlum lan. Vallahi yine vermedi. Of. Az ilerisinde bir haydut daha bulduk arkadaşlar. Bunu da öldürüyoruz. Bakalım ne olacak. Bakalım ne olacak. Bu bir sayfa çıkmadı ya. Yüzbaşında da bizi çok uğraştırdı. Bu da mı öyle olacak? Ne olacak bilmiyorum ki. Yok. Vallahi çıkmadı. Vallahi çıkmadı. Evet, bir haydut daha bulduk burada. Gidelim onu da öldürelim. Ne yapacağız böyle ya çıkmazsa eğer? Sonunda çıkacak ama çok uğraştırıyor adam. Yani. Ha vallahi çıktı be. Oh be. Gidelim Uriel'e verelim şunu. Evet arkadaşlar, Uriel'e gideceğiz dedik ama önce Yuhan'a uğramamız gerekiyormuş. Şimdi Uriel'e gideceğiz. Saçmalık. Vallahi saçmalık. Evet, Uriel'e geldik. Verelim sayfamızı. Verdik sayfamızı. Nereye gönderecek bizi acaba o? Acaba o? O statü atladık. Şimdi yılan savaşçı öldürüyoruz. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yılan savaşçılar, yani yılan kılıççı falan. Bunlar yılan savaşçı sayılıyor. Şimdi bunları öldürmeye başladık. Bakalım kaçıncı seferde çıkacak, ne olacak, ne edecek bilmiyorum. Hemen gidelim şurayı da doğrayalım. Valla bunda çabuk çıkacak diye ümit ediyorum. Çok zaman kaybettiriyor ya. Hadi bakalım, hadi bakalım. Evet çıktı. Evet çıktı. Gidelim Uriel'e verelim. Allah şimdi yanlış gitmeyelim. Kime verecekmişiz? Uriel'e. Evet. Evet, Uriel'e geldik. Veriyoruz sayfamızı. 8. sayfamızı veriyoruz bu arada. Tamam. Bir sonraki görev. Evet arkadaşlar, 9. sayfamız için kibirli zehirli örümcek kesmemizi istiyor. Hemen şurada keselim şunları. Kibirli mi istiyor? Zehirli pençe örümceği mi? Öyle bir şey istiyor ama. Neyse artık. Evet çıktı. 9. sayfamız da çıktı. Gidelim verelim bunu. Evet, Uriel'e geldik. Verdik. Bakalım neler diyor. Oo, 5M tecrübe.
Arkadaşlar benim şu an levelim yüksek. Eski kutu ve kağıtlar. Soğanda eski kutu ve kağıtlar varmış. Benim levelim yüksek. Normalde yani 50 level olsanız en az 55, 56, 57'ye kadar böyle sayfa görevleriyle gidebiliyorsunuz. Neyse gidelim artık soğana. Evet arkadaşlar, sanırım 10. sayfadayız. Evet, haritanın şu kısmında bize bildiriyor zaten soğanı. Alıyoruz sayfamızı. Gidiyoruz buralardan. Evet, sayfamızı aldık, hadi gidelim. Evet arkadaşlar, oraya sayfamızı vermeye geldik. Verdik sayfamızı. 5.5 M yan şey verdi. Tecrübe puanı. Şimdi nereye gidiyoruz? Zehirli pençe örümcekleri. Yine zindana. Hadi gidelim. Şimdi de zehirli pençe örümceği kesmek için zindana geldik. Az önce kibirli zehirli örümcekti. Şimdi sadece zehirli örümcek için geldik buralara. Zehirli pençe örümcek. Evet. Oo, hemen ilk seferde çıktı. Maşallah maşallah, ne güzel. Hadi gidelim gelelim. Evet, Uriel'e geldik. Diğer sayfamızda veriyoruz. Bakalım ne kadar. Oo, 6 mı şey var, tecrübe puanı verdi. Çok güzel. Gidelim sıradaki görevimizi yapalım. Evet arkadaşlar, şu an Yongan bölgesindeyiz. Kırmızı bayrak 1. köy. Şu yol Metin 2'nin efsane yollarından birisi. Çok gizli bir yer gibi duruyor. Evet, anıtımız da hemen şurada. Gidiyoruz, anıtımızdan sayfamızı alıyoruz ve geri dönüyoruz. Uriel'e geldik. Sayfamızı teslim ediyoruz. Sayfamızı teslim ettikten sonra son sayfamızı yapıyoruz. Tapınağa gidiyoruz ve Gulyabani öldürüyoruz. Hadi gidelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Gulyabanilere geldik. Şimdi bunlara burada haşet edeceğiz. Bakalım sayfayı hemen verecek mi? Gerçi buradan sonra bir anıta gönderecek bizi. Çıkmadı. Bir anıta gönderecek. O anıta da tıkladıktan sonra sayfamızı bulacağız orada. Buradan şu an sözde şey topluyoruz. Bilgi toplamak için bunları öldürüyoruz. Ne alakaysa. Git adamlarla konuş işte, üstüne tıkla. Seninle konuşsunlar. <clears throat> Vura vura bilgi mi alınır lan? Gerçi alınır, niye alınmasın, doğru. Neyse bizi çok uğraştırmasın da. İnşallah. Kesiyoruz, kesiyoruz. Hadi be. Yok arkadaş, bundan da çıkmadı. Var ya, kesin bu da bizi uğraştıracak. Allah'tan gulyabani sayısı çok burada. Yani ne hayduta benziyor ne vahşiye yüzbaşıya. Ama inşallah bunun kadar da uzun sürmez. Bak ya, bak ya. Gerçekten uğraştıracak gibi duruyor ama dur bakalım.
Evet, tapınağın arkasına gitmeliyim diyor. Hadi gidelim. Arkadaşlar anıt gördüğünüz gibi burada gum anıtı. Tıklıyoruz, sayfamızı alıyoruz ve köyümüze gidiyoruz. Evet, son sayfamızda Uriel'e teslim ediyoruz. Ve 7 mi? Tecrübemizi alıyoruz. Ve bu kadar arkadaşlar. Sayfa görevlerinin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gördüğünüz gibi benim iki kutumu doldurdu neredeyse. Yani 50 level bile ortalama 55 ya da 57 levele kadar bu görevlerle gidebilir. En azından görevler aradan çıkmış olabilir. Tabi bu görevi alabilmek için sakın şehir bekçisindeki görevlerin herhangi birini iptal etmeyin. Çünkü şehir bekçisiyle başlıyor bu görevin hepsi. Alıştırmalık görevlerle falan. Öyle yani arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yorucu 13 görevden sonra İnşallah anlamışsınızdır bütün görevleri. Zaten biliyorsunuzdur bu görevler artık çok çok uzun zaman oldu. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Onun dışında kanalımı takipte kalmak istiyorsanız abone olabilirsiniz. Aşağıdan bana sosyal medya adreslerimden ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Bay bay. Ve unutmadan sağ ve sol üstten diğer iki Metin 2 videoma ulaşabilirsiniz. Bunların dışında sağ alttan bana abone olabilirsiniz. Bay bay.